Günaydın arkadaşlar. Nemrut'ta kamp yaptık. Gün doğumunu izledik. Saat yedi yirmi. Bir kahve içtik, dinlendik ve yola çıktık. Şimdi Nemrut'tan aşağı doğru iniyoruz. Şöyle ki bugün aşırı bir yorgunluğumuz var. Yani sebebini anlayamadık. Dün gece biraz üşüdük mü? Yani sanmıyorum, çok az. Ama bir midemiz falan böyle bir allak bullak. Bakalım ne olacak. Biraz böyle yolların ağırlığı üzerimize çöktü diyebiliriz. Zor. Kaç gündür yollardayız. Rota Malatya, Kayseri. Eğer gücümüz kalırsa Ürgüp Göreme'ye geçeceğiz ve orada konaklayacağız. Ama gelin görün ki kilometre olarak beş yüz elli falan şu an tahmini. beş yüz elli kilometreyi de bu yorgunlukla nasıl alacağız bilmiyoruz. Onu düşünüyoruz. Gerçekten bugün modum düşük. Bakalım başımıza bir şey gelmeden kazasız belasız gidelim de. Ürgüp'e geçmeyebiliriz. Midyat'ı pas geçtik çünkü. Mardin'e geçtik direkt. Yine Kayseri gibi bir yer, hani bir yerde, o taraflarda bir yerde durup ondan sonra direkt Ankara'ya geçebiliriz. Malatya tarafından gelmenizi tavsiye ediyorum. Kimse kusura bakmasın ama Malatya tarafı çok daha iyi, çok daha yakın. Adıyaman tarafından gelmeyin. Ama Malatya tarafında bir elli yüz metre ufak bir, gerçekten ufak öyle söyleyeyim, bir tepecik tırmanıyorsunuz ve bitiyor olay. Diğer tarafta maalesef merdivenin ve mesafenin fazlasıyla çok olduğunu göreceksiniz. Evet ya, ben de yoruldum bayağı. Evet.
altmış altı kilometre. Böyle gidiyorsa altmış altı kilometre canını yerik yani. Umarım. Oo. Her tarafım ağrıyor. Bir gün çıkacaktı. Yani hangi gün olduğunu ben de merak ediyordum. Beşinci gün oldu. Ay popom ağrıdı ya. Öyle ineceğiz galiba biz ya. Şu karşı yola falan geçeceğiz sanıyorum. Bana öyle geliyor. Evet. Alplerden ne farkı var bazen düşünüyorum da asfalt çok kötü ya. Abi baksana kaç dakikada altı kilometre inebildik ya. Yok ya ben şu an o kadar yavaş gidiyorum ki. Yani riske atmıyorum kanka, yavaş gidiyorum ya, gerek yok. Ha bir de tırmanacağız. Evet. Keçi gibi tırmanıyor.
Üçteyim diye tahmin ediyorum. Bazen ikiye atıyorum, bazen üçe atıyorum falan. Hayat yormamış gibi bir de kendimize yorgunluk çıkarttık, iyi mi? Şu da bayağı sallanıyormuş ya. Şu öndeki cam da bayağı sallanıyormuş diyorum. Hmm, bazen sallanıyor. yüz elli falan giderken sallanıyor. Evet, orijinal cam da sallanıyor benim. Kanka ikimiz de sıkıntılıyız ya şu an. Evet. Çocuk çıkabilir demek istemiş olabilir. Dikkat, ev var. Mıcır var kanka. Bak, sıyrılmaya çalıştım ama buralar biraz dengesiz. Bak aşağıda ev. Ek, ekini... Ne yapıyorsun amına koyayım, tövbe estağfurullah ya. Evet. Mal la bu. Bak bak. Hasta hasta bana küfür ettirdi ya geri zekalı. Bir de esniyor utanmadan ya. Koskoca yol var, üzerime üzerime geliyor ya. Hala Malatya yolundan çıkamadık. Hala iniyoruz, çıkıyoruz, dönüyoruz. Bir sağ, bir sol. Yani yollar çukur olmasa güzel diyebileceğiz. Öyle söyleyeyim. Ben öyle söylüyorum. Ama o kadar halsiziz ki. Evet, asfaltın kokusu geliyor. Sanmam. Malzemesi yapışkandan oluşuyor kanka. Niye kaysın ki?
Abi olur olmadık yerde çukur var ya, inanamıyorum. Hiç konuşamadım ya, o kadar kötüyüm ki. Ya her tarafım ağrıyor şu an, her tarafım ağrıyor. Halsizim. E, yolun tadını çıkarsın izleyenler. Ya benim gerçekten oturup biraz cami mi buluyoruz, ne buluyorsak uyumam gerekiyor diye düşünüyorum ya. Ama işte uyursam da gideceğimiz yere gidemeyiz ya. Sen yemek ye, ben uyuyayım, ne diyorsun? İşte sen yemek yiyeceğim, ben mescidinde uyuyacağım. İyi bak, çukurlardan kurtulduk. Aa, alalım, duralım. Tabii duralım. Akıyor değil mi? Evet evet, akıyor akıyor, dur. Oo, çok güzeldir bunun suyu var ya. Evet, artık dağlardan aşağı doğru, düzlüklere doğru iniyoruz. Gördüğünüz gibi biraz su içtim kenarda, sağ olsun hayrat mayrat vardı. Buradan da şimdi araba çıkar girer, bilmem ne yapar. İyi. Eşek çıktı. Aleykümselam dayı. O ne ya? Kayısı mı onlar? Oo, kayısıya bakacağız diye uçurumdan uçuyorduk arkadaşlar.
Anası güzeller, babası gülenler. Anası güzeller, babası gülenler. Ah bu kızların nedir bu çektiği? Neden gülmüyorlar, neden gülmüyorlar? Malatya abi bitmedi, Allah kahretmesin yolu ya. Ya hasta olmasam mükemmel yol da hastayım abi. Yani yorgunum, yorgun. Bu arada şarkıyı uydurdum. Yani öyle bir şarkı yok. Aramayın yani, böyle bir şarkı var mı diye aramayın. Yok. Ben uydurulmuş şarkıları daha çok seviyorum. Uydurmayacaklarımı da Neşet'ten dinliyorum. Elbette daha farklı dinlediğim şarkı türleri var. Ama Bozkır'da şu sıralar Neşet iyi gidiyor. Hasret türküsü olsun ya. Hasret olsun. Hasret şarkıları olsun. Zaten ne olacak ki? Hasret, kavuşamama, bilmem ne. Malatya Stadyumu. yirmi yedi bin kırk dört seyirci kapasitesi. Sonunda asfalta çıktık. Sonunda medeniyetle buluştuk. Malatya'ya geldik. Evet arkadaşlar, şu an merkezdeyiz. Silahın ne diyor? Hacı Baba Et Lokantası'nda bir çorba içtik. Ondan sonra şimdi çıkacağız, yola devam ediyoruz. Gücümüzün yettiği, kanımız tükenene kadar gideceğiz. Geç abim, geç abim. Ezeyim mi seni amca? Bir de bana bakıyor ya. Zaten hastayım var ya. Allah Allah. <sighs> Yoruldum.
Ha, ne trafiği var burada? Kaç bin kişisiniz siz ya? Şu an çok aksiyim ya. Gerçekten şu an çok aksiyim. Aksi bir karaktere bürünmüş durumdayım. Bunu hemen pozitife çevirmem gerekiyor. O yüzden pozitifim. Çok pozitifim. Hayat doluyum. Çok hayat doluyum. Evet. Kendimi motive ediyorum.